Merhaba arkadaşlar. Şimdi de güveç yapıyoruz. Güveç için domatesimizi doğradık. Hepsini karıştıracağım için küçük güveç kaplarında yapacağım bir de. Şimdilik büyük bir şeye bırakıyorum. Bu şekilde biberlerini doğruyorum. Patlıcanlarını biraz büyük büyük doğrayacağız güveçte. Böyle. Sonra patateslerini doğrayacağım. Böyle. Devam edeceğim. Arkadaşlar güvecimizin parça etini birazcık haşlıyorum. Böyle hani güvece öyle koyuyorum. Biraz şimdi su ekleyip haşlayacağım. Evet arkadaşlar, sarımsağını koydum bir yandan da bura. Etinin suyunu koydum. Onu şey yaptım. Biraz pişecek eti. Parça eti. Bir, bir kaşık, yarım kaşık hatta biber salçası. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. Üzerine tuz ekleyeceğiz. Bir tatlı, bir çay kaşığı. Biraz pul biber, isot ne bulursanız bu şekilde birazcık acılandırıyoruz. Karabiber ve kimyon biraz. Biraz da sıvı yağ ekleyip önce bunları bir güzel karıştırıyoruz. En son etini de ekleyip güveçlere yerleştireceğim. Bunu bu şekilde iyice yoğuruyorum. Bunu da göstereyim. Böyle güzelce harmanlıyoruz. Salçası, yağı, tuzu, baharatları böyle birbirine giriyor. Güzel bir lezzet oluyor. Evet, sadece etimizi şimdi bekleyeceğim. Etimiz de piştikten sonra bir on dakika haşlıyoruz yani. O da haşlandıktan sonra güveç kaplarına yerleştireceğim. Böyle porsiyonlu küçük güveç kapları yapacağım. Evet, parça etlerini de koyduk arkadaşlar. Ondan sonra şimdi artık böyle elimizle güzel yerleştiriyoruz. Karıştırdık. Böyle porsiyonlar halinde herkese daha güzel oluyor. Evet. Bunların da üzerine böyle kuyruklarımız var. Kuyruklar hem yandırmayacak hem de güzel bir lezzet verecek. Bu şekilde dolduruyoruz üzerlerini.
Bunun her tarafını kapatıyoruz. Ve iki yüz derecede kırk dakika kırk beş dakika yakın pişireceğiz bunları arkadaşlar. Güvecimiz hazırdır. Arkadaşlar güveçlerimiz hazırdır. Bu şekilde pişti. iki yüz derecede iki, bir buçuk saate yakın pişirdim. Anca pişti çünkü. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Arkadaşlar güvecimizin son halini servis aşamasını da göstermek istedim. Burada tavuklu pilavımız var ve yanına bu şekilde servis ediyoruz. Böyle. Herkese afiyet olsun.